Selamlar, ben Doktor Can. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Can, tahıllar bana dokunuyordu ve glutenin rahatsız ettiğini düşündüm. Gluteni bıraktım ama hala rahatlayamadım. Son zamanlarda aldığım en sık soru bu. Ve bu soruyu soran kişiler kesinlikle yalnız değiller. Çünkü yapılan araştırmalarda çölyaklı kişilerin ya da gluten hassasiyeti olan kişilerin %30'unun glutensiz diyet sonrasında rahatlamadığı, şikayetlerinin geçmediği gösterilmiş. Bir diğer çalışmada da gluteni bırakan çölyaklı kişilerin sadece %8'inde bağırsaklarındaki dokunun iyileştiği görülmüş. Geri kalan %92'sinde ya hafif iyileşme olmuş ya da iyileşme yaşanmamış. Bu sorunu çözmek için ve mantığı kavramak için size birkaç şey anlatmam lazım. Şimdi birincisi şu, gluten bir aile ve bizim gluteni kısıtladığımızda yaptığımız şey aslında gliadin proteinini azaltmak. Gliadin proteinini kesmek. Bu protein işte en bilinen şeyi bulgurda, buğdayda var. Şimdi gliadin aslında bir alerjen ve bağışıklık sistemimiz bu alerjene karşı antikor oluşturuyor. Bu antikorun gliadini tanıma mekanizması aslında tamamen bir anahtar kilit modeli. Yani anahtar kilide uyarsa o kilidi açar, kapıda açılır ve mekanizma başlar. Yani sizin vücudunuzdaki gliadin antikoru var ise, gliadine karşı bir reaksiyon var ise o gliadin molekülü, yani buğdaydan aldığınız o molekül bağırsaklarınıza girdiği zaman antikorlar ona yapışır ve onu tanır. Ama anahtar kilit modeli dediğim zaman şu andaki güncel o muhteşem anahtar kilit modelleri aklınıza gelmesin. 1000 yıl önceki anahtar kilit modellerini düşünün. Yani tam kilide uymayan bir anahtarımız var. Yani bizim antikorlarımız aslında gliadine o kadar spesifik, o kadar iyi tanıyan ve sadece gliadine bağlanan bir yapıda değil. Birçok şey bu modele uyup ona bağlanabilir. Aslında sorun da bu. Yani normalde sadece gliadine karşı, yani glutene karşı oluşmuş bir antikor var ama bu antikor sizin istemediğiniz yiyeceklere karşı da reaksiyon oluşturuyor ve bu reaksiyon oluştuğu zaman gluteni kesseniz bile diğer glutene benzeyen gluten taklitçileri diyoruz buna. Gluten taklitçileri aynı vücudunuza gluten almış gibi reaksiyon oluşturup sizin bağırsaklarınızı rahatsız etmeye devam edecek. Peki çözüm ne? Aslında basit. Glutene benzeyen yapıları, yani gluten taklitçilerini de diyetten çıkartmamız lazım ki o glutene karşı oluşan antikorların miktarı azalsın, bağırsak kendini tamir etsin. Ondan sonra biz kestiğimiz yiyecekleri, belki glutene benzer kestiğimiz yiyecekleri belki tekrardan başlayabiliriz. Şimdi bunu anlamak için glutenle ve alerjilerle ilgili çok fazla çalışması olan bir laboratuvarın araştırmasını inceliyoruz. Bu araştırmanın mekanizması şu: çalışmada glutene karşı oluşan antikorlar, gliadin antikorlarını bir test tüpün içine koyuyorlar Ve şüpheli besinleri de o test tüpüne yerleştiriyorlar. Eğer o gliadin antikoru ile besinlerin içerisindeki proteinler birleşiyorsa evet reaksiyon vardır ve gluteni taklit ediyordur diyebiliriz. Oldukça mantıklı, oldukça akla yatkın bir çalışma. Şimdi çalışmanın sonuçlarını sizinle tek tek paylaşacağım ve aslında ne kadar büyük bir hata yaptığımızı, işte günlük hayatta gluten kısıtlamasına gerek olmayan kişilerin ya ben gluteni kestim, çok iyi hissediyorum kendimi deyip de aslında gluteni taklit eden yiyecekleri yerken ne kadar samimiyetsiz olduklarını göreceksiniz. Çünkü gluteni kısıtlamak çok ciddi bir iş. Şimdi çalışmanın sonuçlarında reaksiyon oluşturan birkaç tane besin grubu var. Zaten tabloyu sizinle paylaşıyor olacağım. Tabloda gördüğünüz şey şu. Bir tanesi süt ürünlerinde çok ciddi bir reaksiyon var. Birkaç tane kahve, maya ve glutensiz olduğunu bildiğimiz ama gluteni taklit eden tahıllar. Gelin teker teker inceleyelim. Birincisi hazır kahve. Hazır kahve aslında glutene duyarlı olduğunu düşündüğüm kişilerde glutenle beraber kestiğim ilk besin öğesi. Tabii bu konuda insanları ikna etmek oldukça güç. Çünkü kahve ciddi bağımlılık oluşturuyor ve kesmek istemiyor insanlar. Ama çalışmada göreceksiniz ki kahvenin de aynı gluten gibi, neredeyse aynı gluten gibi bir reaksiyon profili var. Ve bunun sebebinin aslında çapraz bulaşma olduğunu düşünüyoruz. Yani zaten paketin üzerinde işte eser miktarda gluten içerir yazıyor ama bu gluten kahvenin muhtemel molekülleriyle beraber ciddi şekilde reaksiyon oluşturuyor. Bir diğer madde yulaf. İnsanlar gliadini bıraktıkları zaman yulafa yüklenmeye başlıyorlar. Çünkü neredeyse diğer gluten içeren tahıllar gibi doyurucu bir besin öğesi. Fakat iki tane sorun var yulafla ilgili. Bir tanesi yulafın içerisindeki moleküller gliadine çok benziyor ve muhtemelen taklit ediyor. İkincisi de aynı kahve gibi çapraz bulaşma var. Benim önerim her zaman glutensiz diyete başlandığında yulafı kısıtlamak, sonrasında hastanın şikayetleri azaldığı zaman yulafı denemek. Bazı insanlarda yulaf gerçekten reaksiyon oluşturmazken bazı insanlarda sadece yulafı koymak glutensiz olsa bile reaksiyon oluşturuyor. Çünkü videonun başında anlattığım gibi moleküler benzerlik olması muhtemel. Bir diğer şaşırtıcı sonuç da maya. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz bağırsak florası çok ünlü. Ağzı olan konuşuyor. İşte Instagram ünlülerinden yaşam koçlarına kadar probiyotik de probiyotik, probiyotik de abi tarikat bunlar. Ama işin özü şu. Çalışmada görülen iki tane maya gluten intoleransında ciddi şekilde hastaları rahatsız edebiliyor. Antikorlar bunlara da bağlanmış. İki tane maya inceliyor. Bir tanesi ekmek mayası, bir tanesi bira mayası. Aslında bunlar yiyecek üretiminde çok kullanılan şeyler. Yani siz ekmek tüketmeseniz bile ya da siz bira tüketmeseniz bile bu mayaları bir şekilde herhangi bir paketli ürünün içerisinde ya da herhangi bir glutensiz bir fırın ürününün içerisinde bulabilirsiniz.
Bu iki maya tipinin aslında yine moleküler benzerlik sebebiyle reaksiyon oluşturabileceğini düşünüyoruz. Bir diğer konu süt. Beni takip edenler biliyor. Sütle aram pek iyi değil çünkü sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Bununla ilgili çarpıcı bir videom var ve bu video kanalda izlenebilir. Buralara bir yerlere bir kart bırakacağım. Ama gluten konusundaki mesele şu. Yapılan bu çalışmada, yani incelediğimiz bu çalışmada sütün içerisindeki birden fazla proteine, bakın tek proteine değil, yani işte hazır kahvede, yulafta komple koyuyorlar ve reaksiyonu görüyorlar. Ama sütteki belli başlı proteinleri teker teker incelediğimizde de hepsine belli başlı şekilde reaksiyon var. Bu çok korkutucu çünkü bu şunu gösteriyor. Siz süt ürününü mayalasanız da, siz sütü laktozsuz içseniz de bir molekül azalsa, laktoz azalsa bile kazein kalıyor. Kazein azalsa bile başka bir protein kalıyor. Günün sonunda evde mayaladığınız yoğurt olması ya da kefirin mayasının dedenizden kalmış olmasının hiçbir önemi yok. Gluten dokunuyorsa glutenle beraber ilk keseceğiniz besin öğesi süt olmalı. Bu sütle ilgili romantizmi gluten intoleransı olan ya da çölyağı olan kişilerde kesinlikle bırakmak gerekiyor. Instagram ünlüleri ne yazık ki buralara daha gelemediler. Aslında çikolata da reaksiyon vereceğini tahmin ettiğimiz bir besin öğesi. Çünkü zaten ülkemizde sütsüz çikolata çok çok az ve bu çikolatalar pek de lezzetli olmadığı için insanlar her zaman sütlü çikolatalara yöneliyorlar ve bitter olduğu zaman sanıyor ki insanlar onun içerisinde hiç süt ürünü yok. Bakın, glutene duyarlılığınız varsa eğer 1 kilo buğdayla bir kaşık buğdayın arasında bağırsaklarınızı rahatsız etme açısından çok çok büyük fark yok. Tabii ki fark olacak ama absürt farklar yok. Çünkü bağışıklık sisteminizi bir kaşık buğday da rahatsız edecek 1 kilo buğday da. Şimdi çikolatadaki mesele de bu. Eğer çikolatanın içerisindeki süt fazla olursa, yani işte siz o lezzetli olan marketten alınan normal çikolatayı yerseniz evet çok daha büyük bir reaksiyon oluşturacak. Fakat kaliteli mağazadan alsanız bile ya da bitter alsanız bile illaki içerisinde süt var ve süt size gluten dokunduğu için çok büyük ihtimalle rahatsızlık verecek. Gelelim en önemli faktöre. Aslında bunu en sona sakladım ki uzun uzun konuşalım. Mısır ve pirinç. Bakın, mısırın içerisinde özellikle zein adlı bir protein bulunur. Bu aynı gliadin gibi bir ailenin üyesi ve zeyinin biz gliadine çok benzediğini biliyoruz. Yani moleküler çalışmalar zein mısırdaki o antijenik rahatsız eden maddenin Buğdaydaki o gliadine çok benzediğini gösteriyor. Ve bu pirinçte de geçerli. Siz gluteni kestiğiniz anda mısır ve pirinç yemeye devam ederseniz muhtemelen bağırsaklarınızdaki reaksiyon geçmeyecek ve bu sizin motivasyonunuzun kaybolmasına sebep olacak. Mısır ve pirinçle ilgili çok ciddi bir sorunumuz daha var. Evet, mısır ve pirincin içerisindeki yapılar glutene benziyor ve reaksiyon oluşturuyor. Aynı süt gibi. Fakat süt ürünlerini birçok glutensiz üründe görmüyoruz. Yani kullanmıyorlar çünkü bu çok bilinen bir bilgi. Ama ne yazık ki mısır ve pirinç glutensiz ürünlerin içerisine tıka basa dolduruluyor. Sizin için kalktım bu sabah gittim markete glutensiz ürünlerin birkaçının fotoğrafını çektim ve <laughs> şok olacaksınız. Diyelim ki akşam çayının yanında bir gofret yiyesiniz geldi. Marketten de gittiniz, glutensiz reyonundan bir gofret aldınız. Bu gofretin içerisinde gluten harici her şey var. Bunu yiyemezsiniz. Tamam ya, canınızı sıkmayayım, lükse de kaçmayalım. Biz yine glutensiz reyonundan bir çubuk kraker alalım dedik. Ne yazık ki çubuk krakerinde de mısır, soya ve pirinç ürünleri var. Yahu tamam, çubuk kraker de olmasın, karnımı doyurayım dediniz ve gittiniz bir makarna aldınız. Yahu makarnada da mısır ve pirinç var. Bu ne saçma iştir arkadaş. Ya tamam, makarna bile lüks. Abi ben kuru ekmeğe razıyım dediniz. Gittiniz yine glutensiz reyonundan bir glutensiz ekmek aldınız. Ne gördünüz? Ekmeğin içi mısır unu dolu. Üstelik bir de mayalanmış. Rezalet. Yahu tamam, kafayı kırdınız. Dediniz ki ben karnımı doyuracağım arkadaş. Ama bu glutensiz reyonuna para harcayacağım. Çünkü ben plazada çalışıyorum ve glutensiz beslenmek çok havalı. Ne yaptınız? Gittiniz glutensiz bir ürün aldınız. Abi kötü haberim var. Onda da mısır ve pirinç var. Yani aslında size glutensiz diye kaktırılan, kaba tabirle tam olarak kaktırılan besinlerin hiçbiri aslında glutensiz beslenmeye uygun değil. Ne yazık ki glutensiz beslenmeyi keyfi yapan, yani sağlıklı kalmak için yapan insanların haricinde marketlerde satılan o glutensiz ürünlere muhtaç birçok çölyak hastası var. Ve bu insanlar ihtiyaçları oldukları zaman, evde hazırlayamadıkları zaman gidip marketten alıyorlar. Üstelik marketten aldıkları şey rahatsız ettiği zaman da geriye dönüp baktıklarında ben glutensiz beslendim ya niye rahatsız oldum dediklerinde bir cevap bulamıyorlar ve bir türlü iyileşemiyorlar. Bakın yeni çalışmalar şunu söylüyor. Çölyak tanısı koyulduğu zaman ilk başta lütfen hastalara sadece gluteni kesmeyin. Mümkünse süt ürününü de kesin, yulafı da kesin. Bağırsaklar rahatladıktan sonra bunları hasta tane tane denesin. Çünkü bunları beraberinde kesmezseniz iyileşme olmuyor. Bunlar gluteni taklit ediyor. Antikorlar azalmıyor. Antikorlar azalmadığı zaman gidip bağırsaklarınızı parçalıyor o antikorlar. Bağırsaklarınızda böyle parmakçıklar var. Bu parmakçıklar bağırsağın yüzey alanını genişletip daha iyi emilim sağlıyorlar. Ve siz glutensiz diyet yapıyorum diye bir de televizyonda izlediğiniz için faydalı diyerek yoğurt mayalayıp yediğiniz zaman işte o Bağırsaklarınızdaki parmakçıkları antikorlar kesiyor ve bağırsaklarınız emilim yapamayacak hale geliyor. İşte onun için de besin eksiklikleri vesaireler oluyor. Günün sonunda daha çok tekrara girmek ve videoyu uzatmak istemiyorum. Söyleyeceğim şey şu. Glutensiz diyet yapıyorsanız lütfen yanında hazır kahveyi bırakın ve tercihen bence bir süre hiç kahve içmeyin. Bir. İkincisi, süt ürünlerini kesinlikle kesin. Kafayı yemediyseniz süt ürünlerinin olduğu bir glutensiz diyet yapmayın. Yapacaksanız da gluten deyin çünkü o diyet muhtemelen bir işe yaramayacak. Pirinç ve mısır lütfen tüketmeyin. Çikolatadan uzak durmaya çalışın. Yulaf tüketmeyin. Bununla beraber mayayı da olabildiğince kesmeye çalışın. Ve bunları yaptıktan sonra bağırsaklarınızdaki rahatlamayı hissedeceksiniz. Ondan sonra glutene benzeyen bu taklitçi grubu tane tane deneyip rahatsız edip etmediğini görebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Mutlu ve sağlıklı günlere. Hoşça kalın.